Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Making Money serimize kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Jackson şu an an itibariyle uyandı arkadaşlar. Geçen bölüm aslında bayağı bir para kazanmıştık ve bu cidden mutluluk vericiydi. Şimdi Jackson bir yemek yesin. <clears throat> iki bin yüz otuz yedi simoleonumuz var arkadaşlar. Yani iki bin yüz simolyon diye, diyebilirsiniz. Bu da gayet iyi bir para bence. Bugün de Willow Creek'e gideceğiz. Bakalım oradaki istediğimiz bitki yetişmiş mi? Bakacağız arkadaşlar. Ve umuyorum ki burada bitki yetiştirebiliriz. Ama yetişir çünkü neden derseniz bakın, çünkü bunlar yetişiyor. Tamam, yani yetişecektir demek bu da. Bakalım nasıl olacak. Jackson'cığım sonra sen de gel bakayım tuvaletine gir. <clears throat> Bu arada umarım bu seriyi beğeniyorsunuzdur. Lütfen e, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve lütfen yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu kadar diyeceklerim. <clears throat> Şimdi Jackson <clears throat> affedersiniz, bir tuvaletini yapsın. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Bazen hata oluyor. Mesela örneğin bir yerdeyiz. Dolaba tıklıyorum, yemek al diyorum. Sim almıyor yemeği. Bilmiyorum nedenini arkadaşlar. Bir duşumuzu da alalım. Daha erken hem biraz rahatlarız çünkü uncomfortable modundayız. O zaman Willow Creek'e gidince ben videoyu geri açayım. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız ve hemen umarım Allah'ım lütfen büyümüş olsun derken ne yazık ki büyümemiş kendisi hala ve beni gıcık ediyor. Ama yine buradakine bakalım. Büyüyor mular onu da anlamıyorum. Yani nasıl büyüyecek bunlar? Vallahi hiçbir fikrim yok bu konuda. Biraz burada sanırım vakit geçirmemiz lazım. Ben öyle anladım. Onun için <clears throat> bir şeyler toplayabiliriz bence bu etraftan, böyle iyi güzel şeyler çıkıyor diye düşünüyorum. İnşallah yani <laughs> bulabilirsem. Sanırım arkadaşlar bizim burada yaşamamız lazım. Yani bu çiçeği koparabilmemiz için burada yaşamamız lazım diye düşünüyorum. Ama bakalım nasıl olacak. Biraz burada bekleyelim dediğim gibi. O sırada Jackson bir e, balık tutsun. Öyle değil mi? Gitsin bakalım. Allah ne oluyor? <laughs> Bir balık hemen tutsun şöyle. Sonra biraz tutsun geleyim. Jackson arkadaşlar bir balık buldu. Beta balığını bulmuş. Zaten geçen bölümde bulmuştuk aynısından. Onun için satabiliriz. Çünkü zaten bizde var ondan. <clears throat> Ben bir de taş arkadaşlar kırmak istiyorum. Hmm, yine yani. Çünkü biliyorsunuz bizim haritamız var ve ben haritanın işlevini bilmiyordum ve geçen bölüm bunu öğrenmiş oldum. Onun için bir taş <laughs> kıralım diyorum yani ben. Aa bakın burada da varmış. Burada bayağı bu Snapdragon bitkisinden var yani. O bir şey daha bulduk. O bu da yirmi dört. Süper. Süper. Süpersin Jackson. Bir de bir taş bulsak sana Jackson iş biter şu an. Güzel olurdu yani.
E, mantar var ama taş yok. Mükemmel ötesi. Herhalde burada sadece Willow Creek vatandaşları yararlanabiliyor. Bilmiyorum. Bir şekilde bulacağız yani artık onu. Yani bilmiyorum nasıl olacak ama yani bir şekilde bulmaya çalışacağız. Ama Jackson balık tutmaya da bir devam etsin. Arkadaşlar Jackson yeni bir balık buldu. Hemen notebook'u açıyorum. Guppy adlı bir balık. Bakalım ne kadarmış. <clears throat> Şey benziyor bu balığı ya, bilirsiniz bunu ya. Çünkü biliyorum yani bu balığın tipini. <clears throat> Çok yakın dediğim şey ama hemen bir bakmak istiyorum anlamına. Neymiş bunun Türkçesi? Çünkü doğru mu hatırlıyorum? Hemen bakalım. Guppy. Aynen Lepistes, tamam, doğru hatırlamışım. Lepistes arkadaşlar. Adını bir hatırlamadım da okey, yani hatırladığım bir balık ama adını hatırlamıyordum. <clears throat> Lepistesmiş. Ha, benim akvaryumum vardı, orada vardı. <laughs> Sizin var mıydı? Onu da yazarsanız sevinirim. İlk evcil hayvanınız nedir? Merak ettim. Hmm. Deli gibi bakıyordum. Etrafta hiçbir taş yoktu. Bu arada bu bölüm çok uzun olmayabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü çok vaktim yok. <laughs> Bakacağız yani duruma göre bakacağız. Size çok sıkmak istemiyorum diyeceğim. Ah, büyümüş. Süper. Tamam. Bunu büyümesi de çok güzel oldu. Oo, bir şey bulduk. <clears throat> Ne bulmuşuz? Amtez ay tamam okey. Amtezat öyle bir şey. Aa, a, ya bu şey ya nasıl okunuyor? Bir şekilde okunuyor bu da. Söyleyemedim. Affedersiniz. <clears throat> Bunu da sattık. Süper bir gelir elde ettik şu an. Bunu da sattık mı? Oo, süper. Süperiz. Süpersin Jackson. Arkadaşlar Jackson an itibariyle bir hazine bulmuş durumda. Bakayım. Oo, üç tane harita bulduk. Süpersin. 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 Lütfen taş olsun ya burada. Taş da yok. Of ya. <laughs> Şansımıza taş yok burada. E, yapacak bir şey yok. <laughs> Yani. Biraz farklı alanlar da görmek istiyorum. Bu arada. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Yani farklı alanlara da gideriz bugün. O zaman bir haritamızı hemen açalım. Nereye gidelim biliyor musunuz? Müzeye mi? Gym'e mi? Bence Night Club ama saçma olabilir şu an oraya gitmek. Kütüphaneye gidebiliriz. Bence yani diye düşünüyorum ama o da saçma olabilir. Şimdi bilemedim nereye gitsek. Parka zaten gittik.
Oasis Springs'e bakalım. Bence bara gidelim. Ya bence en azından bara gidelim diye düşünüyorum. Bakalım. Ve geldik. Süper. Hemen bara gidelim. Aa, bir sim var. Bu simden bir tanışalım, friendly bir şekilde, arkadaş canlısı bir şekilde tanışalım. <clears throat> Bayağı bir gıcık tuttu şu an beni. <laughs> Büyük ihtimal videoda gıcık oluyorsunuz şu an. Tell funny story yapalım. Mock müzik e, testi yapalım.
Brove uns.
Get to know diyelim. Sonra Jackson. Biliyorum paramız biriktirmek amaç. bir milyon olmak. Ve hatta şu an gözünüzde hiç bir milyon olmayacakmış gibi duruyor. Ama emin olun, dediğim bitkiyi alırsak bir milyona ulaşmamız çok zaman sürmez arkadaşlar.
Yifka Bumzoy. Bal.
<clears throat> Ama duruma göre de değişir tabii ki de.
Yano Borp.
Şimdi sonra gelelim buraya.
Day.
Evet. Burada Mortimer da var arkadaşlar.
Noi. Schmezel
Mortimer'la da bir tanışalım. Ve bir tane de bence bir içecek söyleyebiliriz.
Lemfi Zapwar.
Çok pahalılar ya. Yani o zaman bakın şu yeni görünüyor. Ya yüz elli altı milyon ama ben buna kıyacağım ya. Çünkü yeni görünüyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar bir tane base game güncellemesiyle gelmiş bir şey.
Hina.
Bir tane bundan. Bakın en pahalı ürünü aldım.
Shikibaru.
Ona göre.
Quinhar.
Bakayım.
Zerpa.
<clears throat> İçi niye boş? Doluyor herhalde şu an. Bakayım.
Noi.
Boş hala. Siz bilirsiniz ama.
Nargami. Wabahebel for ya.
<laughs> Adın neymişsin?
Lenisi
Alien, Alien, Alien. Senle de tanışalım.
Swande.
Senle tanışıyoruz zaten. Herhalde demin tanıştık. Flört modda kendisi.
Zilnoi.
İç bakayım.
Schmezel Kniff Flisser. Yifka Bumzoy.
Haydi bakayım. Tamam, sohbet etmeyi bırak Jackson'cığım. Bravo Jackson.
Shabini Jabid. Turp System.
Aa, biri daha geldi. Onunla da tanışalım.
Robin.
Kendisi aşırı sinirli. Nedenini bilmiyorum. <laughs>
Hey. Gibaru Benu.
Evet. Biri daha gelmiş. Gel senle de tanışalım. Friendly diyelim.
Shuna.
Merhaba. Kariyerini soralım sana.
Beam Rapani Varuna.
Bir şekilde işte sohbet edelim. Jackson'cığım bak. Hı.
Umbraza?
Bunu iç hemen. Hemen iç. Bak içemedik. İçemedik değil mi? Ev hanımıymış kendisi arkadaşlar. Bu simin adına bakalım. Desire Finn.
Darba.
Tamam, bırakın sohbete. Sohbete bırakın. Süper. Süpermiş içecek ve confident moduna girdik. İnanılmaz bir içecek. Artık gidebiliriz demek oluyor tabii ki de bu da. Evimizin yolunu tutalım. Ve evimize geldik arkadaşlar. Yolda Jackson'la birlikte Willow Creek'e uğradık. Baktık bakalım büyümüş mü diye bitki. Tabii ki de büyümemiş. Ne yazık ki. E, bilmiyorum yani herhalde orada yaşamadığımız için ya da <laughs> biz yani geç uyanıyoruz, biri onu çoktan koparıyor, emin değilim. Ama arkadaşlar ben <clears throat> bir şey almak istiyorum.
Bitki şeyi. Oradan e, yapabilir miyim acaba? Çünkü bu şey ya sonuçta bitki şey derken şundan bahsediyorum. Şunu şuraya koyalım istiyorum. Bir deneyelim. Belki içinde istediğimiz bitkiden vardır. Şöyle Open Seed Pack. Bakayım. Aa, Daisy hmm, yok. Hmm, üzücü tabii ki de bu da yani üzücü bir şey. Bizim burada olanlardan çıktı. Yine aynısından alsak yine aynısı mı çıkar çok merak ediyorum. Paramı çok harcıyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ama bir de şundan alabilirim. Yani bunun üstünden bir de deneyeyim diyorum. Sonuçta buna bir işe yarar, bir şeyler dikeriz buna. Bu, bu saksıya. Purchase seeds diyorum. Yine aynı şeyi aldırıyor bana. Ay Allah, ne oldu? Ama plant dersem ha, bunu yine dikiyor. Ha, o zaman yine mecburen otuz beş milyon vermek zorundayım. Ne yazık ki bugün bayağı para kaybetmiş durumdayız. Farklı şeyler çıkıyor. Hmm. Şansımı of deneyeyim mi ya? Son bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Bunu bu arada elli aldık. O okey, o sıkıntı değil o. Flowers'ı açıyorum. Bluebell çıktı. Hmm. Bunları satamıyor muyum? Hey. Sıkıntı yok. Bunları her türlü dikeriz. Yani bizim e, para kaybımız olmadı şu an. Onu söylemek isterim. Ben şansımı denemek amaçlı iki tane daha alıp iflas ediyorum. Çünkü bunun artık çıkmasını istiyorum da. Hani. Yok. İnanamıyorum. Cidden hiçbirinde çıkmadı yani kendileri. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu herhalde buraya diktirmez. Yok, aynen. Ama buraya dikiliyor ama ben dikmeyeceğim. Elma dikmek istemiyorum. Yani şu an en çok para eden şu sanırım. Bu ikilik. Bu da ikilik. Aynen. Aralarından en çok para edeni de bu. O zaman şöyle yapıyorum. Şöyle bunları şöyle yapıyorum ve bunları dikiyorum arkadaşlar. Plant deyip. Ama kendisi bir yemek yiyordu Jason'cığım. Gel bakayım. Yani yemeğini şey yaparken lütfen. Heh, gitmeyelim oraya. Ben seni onu yedikten sonra anlamında demek istedim. <clears throat> Hemen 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 ye hemen ye hemen. <laughs> Sonra gel bakayım plant yap. Tam yedim. Bu yemek iyi doyuruyor. Bize bayağıdır yetti yani. Bayağıdır yemek yapmadık. Süper bu da. Hemen git. Bu nedir acaba? Çöp. Koyduk onu da değil mi? Aynen. Hemen dik Jackson. Sonuçta tarlamız çok büyüyecek. Bir arsanın boyutuna bakmak istiyorum diyecektim ama şu an çok sevindim. Arsamız gayet yeterli büyüklükte. Ben arsamızın burada bittiğini düşünmüştüm. Ama burası falan var. Gayet güzel. Şunları sadece satmak istiyorum arkadaşlar. Nedeni ise şu. Tarlamız cidden ileride çok büyüyecek ve e, full buralar kaplanacak. Öyle düşünün.
Ee, ama şunu kopyalayamıyorum. Nasıl olacak o peki acaba? Bunu bana söyler misiniz? <laughs> Hangisi bu? Şu değil. Buna benzemiyor. Yok değil. Bunu bir tık açığı. Bu da değil. Bu kum. Aynen bu kum. Bu çöl iklimi şeyi ama burada yok. Bu değil mi ya? Değil ya. Bayağı farklı oldu. Baksanıza yani. Ya alabilirim de işte bakayım ben bir. Yok ben bir türlü bulamadım onu. Şimdi <laughs> kalsınlar o zaman. <laughs> Yok herhalde yani bu. Bundan yani bilmiyorum varsa da. Hemen sulayalım. Sula bakayım Jackson'cığım. Bravo sana. Süperiz. Şimdi gel bunu bir haritayla kaz bakayım. Büyük ihtimal bunu kazdıktan sonra bunun paralarını bunların paralarını karşılarız diye düşünüyorum. Umarım bu sefer böyle iki yüzlük falan bir şey gelir. Ee, heh. Bakayım. Lütfen. Allah. Heh. Open it up. yüz otuz süper. Oo süper. Tamam. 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 Şu an süper oldu. Hadi harvestlayalım bunları. O zaman tamam. Okey. Dikecek bir şeyler bulursak dikelim oraya bari. <clears throat> Sen bu onluk olanlardansın zaten. Aynen öyle. Tamam bu, bu yeterli. Hadi bir tane daha taş şurada olması lazım. Hep aynı yerlerde çıkıyor. Bu da tabii gıcık bir şey. Keşke farklı yerlerde çıksa daha gerçekçi olurdu tabii ki de. Şimdi ne yapıyoruz? Alıyoruz bitkileri. Aslında aralarda boşluk bırakmasam bir tık daha iyi olur şu an. Nedenini zaten ileride anlayacaksınız <laughs> çünkü buraların hepsi dolacak. Ya tabii yapabilirsek artık yani onu başarabilirsek o doğma işini. Allah niye geçtim ben bu moda? Heh. Kazdıktan sonra gel bakayım plant'te. Bir dakika, plant demeden önce şunu bir open it up yap. Yüzlük bir şey. Yine süper, tamam. Hepsinin parasını karşıladık. Bu da güzel bir şey. Süper. Şunları satamıyor muyum? Yani kaldı mı yani bunlar bende? Hmm, inanamıyorum. Yürü Jackson'cığım. Hemen cicik. Heh. <clears throat> Bunları diktikten sonra yatalım. Çünkü uykumuz geldi baya baya. Sonra bunları da sulayacağız arkadaşlar. O zaman ben sabah videoyu geri açarım. Jackson arkadaşlar sabah açacağım dedim ama level, level iki oldu e, Gardening'de, onun için şimdi açtım. Evet arkadaşlar, Jackson bir tık daha eskisine göre geç kalkıyor. Saat tam sekizde Jackson uyandı ve yemeğini de yiyor. Hemen yine bugün Willow Creek'e gidecek kendisi ve bu sefer bitkilerin olduğunu düşünüyor. Bakın düşünün yani. Buradaki bitkiler bile hemen oldu arkadaşlar. Neredeyse yani tabii olmadı. Bunların bir rahat bir iki günü var şu an.
Fakat yani dediğim gibi yani <laughs> oradaki de olması lazım. Neden olmuyor bilmiyorum. Ben burada videoyu kapattığım zaman bir taş bulmuştum. O taşı bir kazmak istiyorum diyeceğim ama haritam yok mu? Aa, bitmiş. Yapacak bir şey yok Jackson'cım. Buymuş kadar. Hemen ye. Sonra Mortimer'la biraz chat yapalım. Hatta Juniper ile de bir chat yapalım. Bu chat bize yeterli olur. Bu arada Johnny sanırım şurada oturuyordu arkadaşlar. Aslında Johnny ile e, şeyiz. Herhalde komşuyuz. Ama niye galeri? Ha, aynen bakın Visit Johnny Zest. Gördünüz mü? <laughs> Ben bildim yani. <laughs> O zaman Willow Creek'e gidelim. Ne dersiniz? Willow Creek'e geldik ve büyük ihtimalle hayal kırıklığına uğrayacağız. Aynen öyle. Bu bitki bir, bir sorunlu yani büyümüyor kendisi. Bir, bir, bir şey yani bilmiyorum neden. <laughs> Büyümeyecekti herhalde. Bizim burada yaşamamız lazım. Buraya taşınacağım mecburen herhalde ya artık. Yapacak bir şey yok. Ama nasıl, neresine taşınacağım ki? Ben evimi seviyordum. Ha neden buraya taşınayım ki yani şimdi? Değil mi? Çok saçma. Neyse yapacak bir şey yok. Jackson'cım. Evet, Jackson eve geldi. Yapacak bir şey yok. Olmadı. Taşınmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama emin değilim. Ama şu an taşınmayacağım. Lütfen yorumlara yazın. Yani ben şu an ikinci bölümü çekiyorum ama üçüncü bölümü çekmeye başlar mıyım bilmiyorum. E, bu videoyu atmadan. Ama atmazsam eğer e, yani olmazsa lütfen yorumlara yazın. E, ve taşınayım mı taşınmayayım mı lütfen siz söyleyin. Şu an ben karar veremiyorum. Size bağlı bu. Ama yine de şunu söylemek istiyorum. Burada da yine para eden bitkilerimiz var. Ama tabii ki de o çok daha fazla ediyordu. Ama yapacak bir şey yok sonuçta. Ben yine bir flower şeyinden alayım diyorum ama yani boş boş büyük ihtimal para kaybediyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Şöyle, bu arada oyununuz F P S durdu mu hemen E S C'ye bak, basın, bırakın. Bunu da <laughs> söylemiş olayım. Yani bilmiyorum neler olacak. Dua ediyorum çıksın ama yok yani. Hiçbir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Şunlar bir çıktı, şunları dikelim. Yani yapacak bir şey yok. En azından şu an. Bir şekilde hallederiz bu arada. O da sıkıntı değil de. Yani şu an olmuyor. Onu diyeyim en azından. Ha. Yani ondan bir şekilde bulmamız lazım bizim. O çiçekten. O çiçeği taktım. Çünkü çok para ediyor. Niye burada yok ki ya? İlla ki vardır ya da ben mi göremiyorum acaba gözümün önündeki şeyi? O da olabilir. Aa, burada varmış. Bakayım. Yok ya, bu da değil. Of, şu mu?
Bu yok. Strawberry bu. Buraya zaten, şuraya belki yürünür. Ha, yürünüyor buraya zaten. Şu alana bir bakayım istiyorum. Bu alanda da ha, yani yok. Şu an en azından ben göremiyorum. Şu nedir? Bir an o mudur dedim ama yok, o da değil ama bunu yine harvestlayalım çünkü bu bizim çiçekten olması lazım. Buraya baktım hep yani ama yok yani işte burada yok. Benim çiçekten yok yani, yetişmiyor. What? Aa, bir dakika bakın bunu bilmiyorum sanırım. Bunu hiç toplamadım. Bakayım benim envanterimde var mı? Bluebell. Ha, şunu toplayalım. İçimden bir ses bunun iyi bir bitki <laughs> olduğunu söylüyor. <laughs> İnşallah öyledir. Dediğim gibidir ama bilemiyorum tabii ki de. Jackson onu harvestlasın. Biz de o sırada araştırmaya devam edelim. Strawberry. Bu ağacın altında herhangi bir şey yok. Ah, şuralara hep baktık zaten biz zamanında. Yok. Üzgünüm şu anlık yani. Dua edelim bu. Yok. Çok kötü bir bitki. Ah, yapacak bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok Jackson. Yine yani en azından bunlar da iyi para ediyor bu arada da. Olsun yani yine ben o şeye heveslenmiştim. E yokmuş yapacak bir şey yani. Şöyle dikelim. Heh, sen şöyle gel. Plant. De bakayım hemen. Heh, bravo sana Jackson'cığım. Onu da plantle. Onu da plantle. Süper. Sonra gel bir water all de bunları sula bakayım. Ah. Hepsine bakıyorum sürekli biliyorum ama belki istediğim çıkar diye bakıyorum. Hmm. Ama yok yani. Bunlar evet şu an dikilmiyor. Tamam, bunları dikeriz. Sıkıntı yok bunlarda. Tamam, bitti. Hemen gel Jackson'cığım. Aa, yemeğimiz bitmiş bizim. Cook de. Ne yap biliyor musun? Vegetable dumplings yap. sekiz kişilik. Bunları ekmeyeceğim ama yani yine düşünüyorum ekeyim mi diye de. Bu muz acaba üç şeymiş. iki idi bunlar. iki, üç. Hmm. Yani bu arada şey ekmeyi düşünmüyorum elma. Neden derseniz elmalar çok büyük yer kaplıyor. Böyle uzun uzun ağaçlar oluyor ve benim, ben sinir oluyorum yani. Onun için şey yapmayacağım, o elmaları dikmeyeceğim yani, düşünmüyorum. En azından şu an yani bu bölüm. Hemen pişir. Hemen Jackson bunu da yesin. Yedikten sonra da hemen işesin. <laughs> Ay Jackson, bu bölüm hiçbir şey kazanamadık. Tam tersi kaybetmiş olmamız da ayrı bir konu. Ne diyeyim ki yani ben? Ne diyeyim Jackson? Ne diyeyim? Bunlar büyürse bu arada olur. Olur olur da. Büyüyecek miler bakalım bunlar? Hemen. İnşallah büyürler. Heh, hemen. Bravo Jackson'cığım. Aa Jackson bak, yemeği illa burada unutuyordum ya. Bunu dolaba koymak bu kadar zor olmamalı. Ne alıyorsun? Su alıyor musun? Yok. Ha, şey alıyor. Su buradan alınmaz. Alınır da dolaptan. Genelde çeşmeden alıyorlar. <laughs> Neyse. Ben evime birini davet etmek istiyorum ama çok geç oldu. Onun için şu an onu bir dahaki bölüme bırakırız. Ama yine de bu sociallaşmayacağımız anlamına gelmiyor. E, so, e, ama onu da bir dahaki <laughs> bölüm yaparız yani. Ee, onun dışında yok başka bir şey şu an yapacağımız. Ha bir e, şunları plantlesin en azından. İyi olur onları plantlerse. Zaten bir dahaki bölüm bunların büyüyeceğini düşünüyorum ama emin değilim tabii ki de. Sonra ne diyelim? Hey, heh, water diyelim. Sizin de herhangi bir suya ihtiyacınız yok. Süper. üç level olmamız da gayet güzel oldu. Umarım bunlar kumda büyüyor ama verimsiz olmazlar ya. Umarım yani. Ben umarım diye düşünüyorum. Şimdi Jackson'cığım gel hemen buraya. Bravo sana. Bir yat o zaman artık. Bir zahmet. Aynen öyle yatalım. O zaman arkadaşlar ben de bu bölümü burada bitireyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorum bir tık sıkıcı bir bölüm oldu ama elimden geleni yaptım eğlendirmek için sizlere. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi Sims'li haftalar.